Selam, ben Mihra. Ben de Toca Boca Life e, dizisi çekmeye karar verdim. Ara sıra P K X D videolarında gelme şansı var. Şimdi karakter tanıtımını yapacağım. Mia, Lina, Maria. O zaman abone olmayı unutmayın. Haydi filme geçelim. Sonunda uyandım ya. Aa, bunlar hala da zıbarıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Lina! Mia! Kalkın! Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Ne oluyor hakikaten? Sabah oldu kızlar. Okula gideceğiz. Hadi hazırlanalım. Hazırlanırlar. Arkadaşlar bu arada yorumlara filmin adını yazın. Ben daha bulamadım. Yani düşünüyorum şu anlık. Sizin de önerileriniz, önerilerinizi bekliyorum. Gerçekten bende bir otistiklik var. Özellikle konuşma. Haydi geçelim. Kanka duydun mu, sınıfa yeni birileri geliyormuş. Üç kişiler. Kesin yine pikmelerdir. Allah aşkına evet ya. Duydun mu? Yeni kız geliyorlar. Ya! Yeni kızlar geliyorlarmış. Duydum ya. Kesin pikmelerdir şu yandakiler gibi. Evet. O sırada benim hızlı hızlı bulduğum Max müdür karakteri. <laughs>